Hastalar genellikle son derece rahattırlar. Yapılan işleme göre hastanın hemen ertesi gün ayağa kalkıp o ayağı üzerine tam ya da koltuk değneği yardımıyla yarım yük verilmesine izin verilir. Hastalar ertesi gün ağrısız olarak rahatlıkla oturmakta, kalkmakta ve günlük aktivitelerine dönmektedirler. 2-3 gün içinde gerekirse koltuk değneğiyle ya da koltuk değneği önerilmediyse tam yük vererek işlerine, ofis işlerine, ofis işlerine dönebilirler. Hastaların bazılarında fizyoterapi gerekir ama genellikle hastalar birkaç hafta içinde günlük her türlü aktivitelerini yapmakla birlikte sportif anlamda günlük eee hafaliyetlerine dönmeleri 1,5 ile 3 ay civarındadır.